Kobani bir kuşatma altındadır. İnsanlar ilaca ulaşamıyor. Bir ilaç krizi var, bir gıda krizi var. Elektrik yok. Hem Suriye için hem dışındaki insanlarla iletişim kurmalarını sağlayan olanaklardan yoksullar. İnternetler kesiliyor ve o kuşatma devam ediyor bir ateşkese rağmen. Bir yerde söylemiştim, tekrar söylemek istiyorum. Sanırım ateşkes sadece Kürtlerin ateşi kesmesi olarak anlaşılıyor. Ateşkes karşılıklı. Silahları durdurup diyalogla, müzakereyle orada var olan sorunları masaya yatırarak Suriye'nin renkliliğine, mozaiğine uygun sonuçlar ortaya çıkarmak üzerine yapılıyor. Bu ateşkes devam etmeli, çatışmalar durmalı. Başta Kobani olmak üzere orada kuşatma altında bulunan bölgelere insani yardım koridorları açılmalıdır. Kobani'nin dört bir tarafı işte bir kuşatma altındadır. Türkiye sınırı da kapalı olunca, Mürşitpınar kapısı da kapalı olunca o ada içerisinde insanlar gıdaya, ilaca ulaşamıyor. İhtiyaçları karşılanamıyor. Onun için çağrımızı yeniliyoruz. Önemlidir. Bir an önce Türkiye Mürşitpınar sınır kapısını açmalıdır. Burada başta sivil toplum örgütlerinin ve partimizin başlattığı yardımların o kapıdan Kobanililere ulaşması gerekmektedir. Sadece bir Mürşitpınar kapısı açılmamalı, aynı zamanda Kobani'nin diğer Kürt kentleriyle bağlantısını sağlayacak bir kanal da oluşturulmalıdır. Kobani orada yalnız başına öyle mi kalacak? Dolayısıyla bu biraz bunun için başta iktidar olmak üzere yöneticiler de önlemler almalı, elinden geleni yapmalıdır. Bu konuda büyük bir beklenti de var. İşte günlerdir bölgedeyim. İnsanlar sorguluyor, bu nasıl kardeşlik? Böyle mi olur kardeşlik? Dünyanın dört bir tarafına yardım konvoyları gönderirken sorun hemen yanı başımızdaki Kürtler olunca niye iktidarımız sessiz? Niye bir şey yapmıyor? Niye gerekeni yapmıyor? Niye elindeki yetkileri kullanarak kapıyı açmıyor? Suriye üzerinde bu kadar etkisi yetkisi olan bir devlet niye Kürtlerin böyle bu kaosu, krizi, insanlık dramını yaşamasına işte bakıyor, göz yumuyor diyorlar. Dolayısıyla bir önce bu kapılar açılmalı, ateşkesin uzatılması sağlanmalı. Kürtlerin, başta Kürtler olmak üzere orada yaşayan bütün farklı halkların ve inançların demokratik hak ve hukuklarına kavuşacakları, eşit yurttaş olacakları bir Suriye'nin inşa edilmesine biz hep birlikte katkı sunmamız gerekiyor. Yine Sayın Başkan Sayın Genel Başkan Mahmut Arıkan'ın dün söylediği gibi çok önemsiyoruz, çok değerlidir. Saadet Partisi zaten başından beri bu konuda yapıcı çatışmadan, gerginliklerden uzak bir perspektifle soruna yaklaştı. Teşekkür ediyorum tabanımız adına, işte bize gönül veren insanlar adına. Saadet Partisi'ne de yakışan budur. Saadet Partisi'ne yakışan rahmetli Necmettin Erbakan'ın dediği gibi bu coğrafyada ne kadar Türk varsa, ne kadar Türk varsa, bu coğrafya ne kadar Türklerinse o kadar bu coğrafyada yaşayan bütün ırkların Kürtlerindir de demişti. Bu perspektifte ötekileştirme yok. Bu perspektifte Kürtler ümmetin yetim evladıdır gibi bir yaklaşım yok. Kapsayıcı bir perspektif var. Saadet Partisi başından beri kurucu rahmetli genel başkanlarının dediği bir yolda yürüyor. Bu önemlidir, değerlidir. Sayın Başkanımızın da söylediği gibi bizce de mecliste oluşturulacak, hatta bütün siyasi partilerini kapsayacak bir komisyon, başta Kürtlerin yaşadığı kentler olmak üzere Şam yönetimiyle görüşmelidir, yerinde incelemelidir. Tek taraflı algılarla oluşturulan bir şekilde biz Suriye hakkında konuşamayız, bir çözüm yolu bulamayız. Biz katılıyoruz, destekliyoruz. Umarım diğer siyasi partiler de bu konuda yapıcı bir tutum içerisinde olurlar. Mecliste üyesi bulunan siyasi partiler üyeler vererek orada bir komisyon oluşmasını sağlarlar diyoruz. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Burası için de biz yani bu çözüm bütün kırılmalara, bu süreç kırılmalara rağmen, güvensizliklere rağmen devam ediyor, devam edecek. Hepimizin bu sürece ihtiyacı var. En başta iktidarın ihtiyacı var. Çatışmasız, kavgasız, şiddetsiz, insanların diyalogla, müzakereyle tartıştığı, konuştuğu sorunlarını çözdüğü bir Türkiye hepimiz umut ediyoruz. Bunun devam etmesi için de DEM Parti olarak üzerimize düşen sorumluluğu layıkıyla yerine getirmeye devam edeceğiz, devam ediyoruz diyor. Sizlere tekrar ev sahipliklerinden dolayı Sayın Başkan şahsında Saadet Partisi ailesine teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum değerli başkanımıza. Arkadaşlar, çok önemli, çok sıkıntılı bir süreç. O konuya geçmeden önce dün medyaya bir haber düştü. Belki de Türkiye'nin gündemini önümüzdeki günlerde en fazla meşgul edecek hususlardan bir tanesi. AK Partili bir vekil arkadaşımız maaşla geçinemediğini ifade etti. O maaşla vatandaşlara gelin yerime geçin, bir ay geçinin nasıl oluyormuş görün dedi. Önümüzdeki hafta meclisin bu konuyu çözmesi için çağrıda bulunabiliriz <laughs> buradan belki. Yani bu kadar sıkıntının, bu kadar badirenin yaşandığı bir dönemde İçeride bütünlüğü sağlamak, bölgemize büyük savaş gemilerinin hızlı bir şekilde yaklaştığı bir dönemde yakın bölgemizdeki komşu ülkelerimizdeki de huzuru sağlamak en önemli vazifelerimizden bir tanesi. Bugüne kadar Saadet Partisi her zaman işin yapıcı tarafında yer aldı. Sorunlar üzerinden oy devşirmek, sorunları istismar etmek yerine uzun vadede, kısa vadeli çözümler yerine uzun vadede çözümler üretme gayreti içerisinde oldu. Hep söyledik, bizim Türkiye'mizdeki Türk'ün ne kadar hakkı varsa Kürd'ün de diğer etnik kökenli insanların da hakkı olduğunu biz her zaman savunuyoruz. Aynı şekilde komşu ülke Suriye'de Arap'ın ne kadar hakkı varsa Kürd'ün de diğer etnik kökenli insanların da haklarının olduğunu her zaman ifade ediyoruz. Nasıl ki bizim coğrafyamızda Türk'ün fazla olması, sayısal anlamda fazla olması diğer etnik kökenlerin dışlanmasını gerektirmediği gibi Suriye'de de Arap nüfusunun fazla olması diğer etnik kökenli insanların ötekileştirilmesini gerektirmez. Ve her zaman hak tanımını biz doğru olan hak tanımı ve yanlış olan hak tanımı olarak gerçekleştiriyoruz ve hiçbir dönemde çoğunluk hak sebebi olmamıştır. Suriye'nin çok kısa bir şekilde toparlanarak bütün etnik kökenli insanlara eşit hak dağılımını yapabilmesi gerekir. DEM Parti'nin kıymetli heyetinin daha önce bir teklifi vardı. Türkiye'nin Suriye'de bir garantör ülke olmasını teklif etmişti. Bu teklifi de biz önemsiyoruz ve Türkiye'nin bu noktada Suriye'deki bütün hakların mağdur olmayacak bir düzene, yeni anayasa yapılana kadar garantörlük görevini üstlenmesini de önemsiyoruz. Ve yakın bir zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir heyetin de gerek Şam yönetimiyle gerek Şam'da yaşayan diğer köken milletlerle, halklarla bir araya gelmesini, bir rapor hazırlamasını ve dünya kamuoyuna da doğru bilgilendirme. Hep beraber görüyoruz ki çok farklı kanallardan gelen farklı haberler, farklı bilgiler var. Doğru bilgiye ulaşmanın yolu Türkiye Büyük Millet Meclisimizin bir heyet oluşturarak bölgeye bir an önce gitmesini önemsediğimizi söylüyorum. İran'a böyle büyük bir savaş hazırlığının olduğu bir süreçte Türkiye'nin de komşularıyla hem yakın diyalog hem de adil bir işleyişi temin etmede daha fazla inisiyatif, daha fazla rol almasını önemsiyoruz. İnsani yardım koridoru meselesi var. Nasıl ki biz millet olarak, ülke olarak Gazze'de yaşanan hadiselerde en güzel dayanışmayı sağladık. Gazze'ye insani yardım koridorunun açılmasıyla alakalı olağanüstü çalışmalar yaptık. Aynı şey Suriye'deki bütün mağdur insanlara yardımın ulaştırılmasıyla alakalı en kısa mesafeler, yardımların en hızlı bir şekilde ulaşacağı mesafelerin de bir an önce sağlıklı iletişim kanalı olarak açılmasını önemsediğimizi ifade etmek istiyorum. Evet, sorusu olan arkadaşımız.